Herkese selam. Bazı takipçilerim beni tanımak istediklerini belirttiler. Ben de bu videomda kendimi tanıtan bir video çekmeye karar verdim. Ankaralıyım. Ankara'da yaşıyorum. İstatistik bölümü mezunuyum ve istatistikçi olarak çalışıyorum. İstatistik bildiğiniz gibi matematiğin olasılıklarla ilgilenen bir kolu. İstatistikçi verileri toplar, analiz eder ve yorumlar. Mesleğimi seviyorum, sayıları seviyorum. Beynimin bir kısmı sözel, bir kısmı da sayısal. Çünkü kelimeleri de seviyorum, kitap okumayı da seviyorum. O yüzden de hem sayıları hem kelimeleri çok seviyorum. Evliyim, iki çocuğum var. Büyük olanı ilkokul dördüncü sınıfa gidiyor. Küçük olanı ise bir ay sonra iki yaşına girecek. Ben YouTube kanalını neden kurdum, neden kitap kanalı kurmaya karar verdim? Biraz da ondan bahsedeyim. Benim küçük bir kitap kulübüm vardı, beş altı kişilik. Kitaplar okuyorduk, birbirimizle paylaşıyorduk okuduklarımızı, yorumlarda bulunuyorduk. Birbirimize hediye ediyorduk kitaplarımızı. Çok sevdiğim bir gruptu. Çok mutlu, çok güzel zamanlar geçirdiğim bir gruptu. Çünkü birbirimizle kitap e, hediye etmek, birbirimizle kitaplar hakkında konuşmak çok hoşuma gidiyordu. Çok mutlu ediyordu beni. Bazı arkadaşlarım şehir dışına gitti. Ben hamile oldum ve e, grubumuz dağıldı. Birbirimizle görüşemez olduk haliyle ve kitaplarla ilgili de konuşamadık. E, Ben e, böyle olunca YouTube kanallarını daha çok izlemeye karar verdim. YouTube kanalındaki kitap yorumları, kitap tavsiyeleri çok ilgimi çekmeye başladı. Özellikle hamileliğimin son aylarında kitap kanallarını daha çok iz- izledim ve onların bulunduğu tavsiyelerden yararlanmaya çalıştım. Ve çok tavsiyeleri çok olumlu oldu. Çok beğendiğim kitaplar oldu. Ve takip etmeye bebek doğdu ve yine takip etmeye çalıştım bu kanalları. Bebek doğduğu zaman da kitap okumaktan vazgeçmedim. Bebeği emzirdiğim zaman küçük kitaplar, daha kısa kitaplar okudum. Okuyamadığım zaman sesli kitap dinledim. Yani kitaplarla ilgili bağımı hiç koparmamaya çalıştım. İki tane çocuk olsa da, birisi bebek olsa da yine de okumaya vakit bulabildim. Çünkü okumayı çok seviyorum ve okumak için vakit ayırıyorum. Plan yapıyorum ve düzenli bir vakit bulduğunuz zaman gerçekten kitap okumak için bir zaman ayırdığınız zaman okuyabiliyorsunuz. Yani bahanelere sığınmamak gerekiyor. O yüzden de ben de kitap okumayı ya hiç ara vermedim bebek olsa da. Bebek şimdi bir ay sonra iki yaşına girecek. Daha biraz daha okuyabiliyorum.
Ve e, böyle kanalları gördükçe YouTube kanallarını ben de acaba e, kitap kanalı kursam e, nasıl olur diye düşündüm. Aslında e, zor da oldu çünkü be, e, bebeği uyuttuğum zaman çekmeye çalıştım. Bebek e, uyandı arada, durdurmak zorunda kaldım. Dışarıdan sesler geldi, durdurmak zorunda kaldım. Bazen de ben e, tutukluk yapıp heyecan yapıyordum ve e, tutulup kalıyordum. O yüzden durdurmak zorunda kaldım ama pes etmedim. Çünkü kitaplar hakkında konuşmayı çok seviyorum. Kitaplarla konuş, ilgili konuşacağım kimse de olmayınca e, anlatmak istedim. Hoşuma da gidiyor ama dediğim gibi bazen çok heyecanlanıyorum ve tutukluk yaşıyorum. Bazen dut yemiş bülbül gibi kala kalıyorum. Ama dediğim gibi kendime daha iyi geliştirmem gerektiğini düşündüm. Benim sayemde beni örnek alarak YouTube kitaplarla ilgili kitaplarla ilgili YouTube kanalı kuranlar da oldu. Çok hoşuma gitti. Bu bana daha büyük bir şevk verdi. Aynı zamanda Vatan Yahut Silistre adlı bir kitap yorumu yapmıştım. Bu yorumumu dan yararlanan, ödevi için slide hazırlayan birisi oldu. Böylelikle de çok mutlu oldum. Demek ki söylediklerim bir işe yarıyor. Kitap yorumlarımı bir işe yarıyor diye mutlu oldum. Ve daha bir şevkle kitap yorumları, kitap tavsiyeleri, kitap alışveriş videoları çekmeye çalıştım. Sizlerin de desteğiyle daha da iyi yerlere geleceğim inşallah. Dediğim gibi kitapları çok seviyorum. Kitabım, kanalımın adı da Her Türden Kitap. Ben tür olarak kısıtlamaya çalışmıyorum. Çünkü her türden kitap okumayı seviyorum. Yani bazıları klasik okuru sadece klasik okuyor. Çünkü klasik oku, okur olan nitelikli okur diye düşünüyor. Bence bu çok yanlış bir şey. Sadece klasik okuyarak nitelikli okur olunmaz bence. Ufkunu, insanın ufkunu genişletmesi lazım. Kurgu dışı da okuması lazım. Fantastik, bilim kurgu da hayal, hayali çok hayal ötesi şeyler kuran, hayalimizi genişleten bir e, tür. Ya bunları da okumak lazım diye düşünüyorum. Ben o yüzden e, tür kısıtlaması yapmıyorum. Hatta çerez kitaplar bize bile kafamızı dağıtmaya yarıyor. E, komedi, e, romantik komediler e, gülmemizi sağlıyor. Yani her tür kitap bize bir şeyler veriyor diye düşünüyorum. E, dediğim gibi. E, bu e, kitaplarla ilgili konuşmak dediğim gibi çok hoşuma gitmeye başladı. E, ve o yüzden de e, Bu kitap yorumlarını hem sizlerden tavsiyeler almak hem tavsiyelerde bulunmak çok hoşuma gitmeye başladı zamanla. Daha da daha da iyi konuşmaya başladığımı düşünüyorum. Dediğim gibi çok heyecanlanıyorum. Şimdi de çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Bilmiyorum neden. Ben okul zamanında da öğretmen sözlüğe kaldırdığı zaman ya da kaldırdığı zaman bir şey sorduğu zaman çok heyecanlanırdım. Yine bu şekilde kalbim küt küt atardı. Biraz da bu heyecanımı yenmek için de kanal böyle kameranın önüne geçip bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Sevdiğim bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bakıyorum YouTube kanallarında ilkokul, ortaokul çocukları kendilerini çok güzel ifade ediyorlar. kırk yaşıma geldim dedim ben de. Neden ben de bu heyecanımı yenip güzel bir şekilde konuşmayayım? Neden daha özgüvenli olmayayım? Ve kitaplar hakkında daha güzel bir şekilde konuşmayayım? Sevdiğim bir şey yapacağım dedim ve bu kanalı kurmaya karar verdim. İyi ki de kurmuşum diyorum. Gittikçe kamera önünde daha da iyi olduğumu düşünüyorum. Heyecanımı yendiğimi düşünüyorum. Bu heyecanımı bu şekilde yeneceğimi düşünüyorum. Ama yine de heyecanlıyım gördüğünüz gibi ama sizlerle kitaplar hakkında konuşmak çok hoşuma gidiyor. Kitaplar hakkında YouTube kanalı kuruyorum. Diğer işte ne bileyim başka şeyler hakkında YouTube kanalları çekenler daha çok ilgi görüyor bildiğiniz gibi. Kitap okuma oranı düşük ne yazık ki. Şunu işte buraya gez, bu, şurayı gezdim, burayı gezdim, şunu yedim, şunu içtim, yok şunu yaptım, bunu yaptım, şu yemeği yaptım, bunu yedim, içtim kanalları daha çok ilgi görüyor ama biz kitap severler yine de kitapları anlatmaya çok ilgi görmese de kitap kanalları yine anlatmaya devam ediyoruz. Zaten biz para kazanmak amacıyla bunları yap, yapmıyoruz. Yani hiçbir kitap kanalının bunu kitap bu YouTube kanalından para kazanmak amacıyla yaptığını düşünmüyorum. Dediğim gibi zaten e, izleyicileri çok az. Hatta bazı kanallarda gördüm işte makyaj kanalları e, vesaire bir şeyler anlatıyorlardı ve kitap okuduğu kitapları da paylaşıyorlardı. E, ve ilgimi çekti. Ben de seyredeyim dedim. Kitaplar hakkında konuştuk. Tavsiyeleri de güzeldi. Fakat yakınıyordu. on bin izleyiciye ulaştığı halde kitaplarla ilgili konuştuğu videosu on bin izleyiciye ulaştığı halde iz, e, düşük olduğundan bahsediyordu izlemesinin. Ben de e, şaşırdım. Yani on bin bayağı bir yüksek diye düşündüm ama diğer e, videolarına göre on bin izlemeyi düşük olarak addediyordu da ve bir daha çekmemeye e, karar verdiğini bile söyleyenler vardı. Bu şekilde yani kitap dışı videolara daha çok ağırlık verip, verip de arada bir kitap videosu çekenler. Bizse on bin e, izleyiciye ulaştığımız zaman e, ne kadar çok izlendik diye e, sevinenlerdeniz. E, onlar ise on bin izlemeyi çok düşük görüyorlar. E, işte buradan da belli kitap kanallarının ne kadar daha az ilgi gördüğü ve bu kanal, e, yani bu tip video çekenleri neden e, kitap okusalar dahi kitaplarla ilgili video çekmemeyi düşünmeleri. O yüzden kitap kanallarına daha fazla destek olunması gerekir diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kitaplarla kalın. Hoşça kalın.